Merhaba arkadaşlar. Bugün düşük sistemli bilgisayarlarda bile mükemmel performans gösteren beş harika oyundan bahsedeceğim. Vakit kaybetmeden başlayalım. Stardew Valley. Kendi dünyanı yarat. Bir çiftlik kurarak huzurlu bir hayata adım atmanı sağlıyor. Bitmeyen keşif ve samimi atmosfer bu oyunda seni bekliyor. İkinci oyun Undertale. Farklı bir R P G deneyimi. Undertale'de seçimleriniz her şeyi değiştiriyor. Karakterleriyle güldüren, hikayesiyle duygulandıran bir oyun. Üçüncü oyun Terraria. Hayal gücünü zorla. Terraria'da kazabilir, inşa edebilir ve heyecan dolu boss savaşlarıyla kendini test edebilirsin. Sonsuz bir macera. Dördüncü oyun Limbo. Siyah beyaz bir dünya, ürpertici bir atmosfer ve zekanı sınayan bulmacalar. Limbo kısa ama etkileyici bir deneyim sunuyor. Don't Starve. Hayatta kalma oyunlarının zirvesi, açlıktan ölmeden doğanın acımasız koşullarında kendini savun ve hayatta kalmaya çalış. Bu oyunları kaçırmayın. Daha fazla düşük sistem önerisi ve içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.